Oyun Kancası kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Minecraft ve Hayatta Kalma serisinin ikinci bölümünü çekeceğiz. Dur. Yanlış. Yanlış yere gittim. Çık. Gir sonra çık. Tamam. Çık çık. Hadi gir. Bu bölümde madene çık. Evet arkadaşlar, ben bir tane kömür buldum ve yatak yaptım. Bir de şunları bunları yaptım. İşte şunlar var. Bayağı odun topladım. Bak siyah yün. Bu bir tane de siyah oldu. Ama bunları yaptım işte. Bu videoda madene çıkacağız. Şimdi o yüzden kaz, iki kazmamı da alıyorum. Bir de iki tane meşale var. Bir tane kömür buldum arkadaşlar. Şuradan şöyle çıktı şuradan. Ve maden öylesine rastgele maden yapar. Şuradan bir tane buldum. Daha çok bulmaya çalışacağız. Ne lan? Benzin şu tarafa kaldı. Oh, demir. Demir. Demir bulduk. Demir. Daha çok. Bu yerde demir. Bunların olduğu yerde demir varmış. Beş tane demir var. Meşalemizi koyak. Demir.
Demir çıkacak. Demir çıktı. Demir çıktı. Zengin olduk. Hop. Hop, hop. on beş tane demir. Bir zırh yaparız artık yani. Çok olursa, demiri çok bulursak zırh yaparız arkadaşlar. Bu bölüm full madende çalışacağız. Hop. Kömür bulana kadar. Lan. on beş tane demir bulduk. Bir kömür bulamadık. Kömür. Çıkak. Aa, gibi oldu ya. Gece akşam oldu. Yok. Buradan. Buradan. Çok az kaldı. Nerede?
Creeper oy oy. Creeper oy oy. Ya. Nerede? Ha, şuradan kazak. Bir kömür bulun. Bir kömür ya. Of. Creeper. İçeride mi patladı? Creeper. İçeri nasıl buldu? Böyle böyle. Hı. Yolu bulamadı. Kayboldum. Buraya. Su geldi lan. Ana. Meşale. Elimde meşale varmış. Ben mi kırmışım lan? Herhalde ben kırdım da. Bir de şurasından. Şerefsiz. Creeper.
Kaz kaz kaz. Of, artık yeter ya. Kömür çık çıkmıyor. Ee, ne biz keşke demir yerine kömür çıksaydı. Kaç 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 kaç. Kapa. Of, fena. Koy. Ne? Bir yirmi tane. Şöyle. Hı. Şimdi daha çıkak mı? Neyse azıcık da kılıç yapak. Kılıcımıza azıcık hava çıkak. Hiç acıkmıyoruz ha. Öldüğümde de çıkmıyor. Gel seni domuz. Açım. Aç değilim de. Sen lazımsın. O iki vuruş öldü lan. İki vuruş. Ay sesini kısayım.
Karpuz yiyen var mı uşaklar? Bilmiyorum.
Ondan yiyen var mı? Batı nerede?
Geldim. Arkadaşlar. Like ve abone olursanız çok mutlu olurum. O elma buldum ya. Arkadaşlar like ve abone olursanız, like atıp abone olursanız çok sevinirim. dört like'a üçüncü bölüm gelir. Görüşürüz. İyi günler.